Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün, yepyeni bir video ile beraberiz. Bize bu ürünü tedarik eden Telefon Aksesuarı.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Yine bizi böyle yeni ürünlerle buluşturduğu için. Elimizdeki ürün Sunix markasına ait Watch 6 saati arkadaşlar. Kırmızı, siyah, mavi ve gri renk olarak 4 renk elimizde. Ürünü şu anda kutusundan çıkaracağız. İncelemesini yapacağız. Bağlantısını yapmaya çalışacağız. Cihazın renklerine bakacağız. Kutu içerisinde neler bizi bekliyor bakacağız. Şöyle kutu ön tarafında bir Sunix logosu. Renk için bir yapışkan mavi. Smartwatch yazıyor arkadaşlar. Burada da 2020 10. ay platform Android ve iOS, modelin Watch 6 model, şu anda ölçüleri 53 gram ağırlığında. TPU kılıf, TPU bantları mevcut. Special şarj seti mevcut. Siyah, gri, pembe ve blue olarak renk seçenekleri yazıyor. IPS 1.54 inç IPS ekran, 240'a 240 çözünürlüğe ait. 2.5D glass full screen touch screen dokunmatik, önünde bir ekranı mevcut. Bluetooth 3 ve 4 support, Bluetooth call, yani Bluetooth arama özelliği de mevcut. 200 mAh polimer bataryası mevcut. Destekledikleri ve şey var, titreşimi var. Dil seçeneğinde de Türkçe ve diğer diller mevcut arkadaşlar. Şöyle şuradaki kare kodu da telefonumuza okutup sağlık uygulamasını indirip telefonumuzu yükleyip telefonumuzla eşleştirerek adım sayma, nabız, diğer işlemleri hepsini yaptırabileceğiz. Şimdi şöyle kutuyu açalım, hepsinin renk seçeneklerine hep birlikte bakalım. Evet. Ön tarafta şöyle bir etiket çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir kısa küçük bir broşür çıkıyor. Smartwatch saat modelleri var. Ve nasıl bağlantı yapacağımızı, nasıl şarja takacağımızı, bandı nasıl takacağımızı anlatıyor burada. Uygulama indireceğimiz Android ve iOS için indireceğimiz app QR kodu mevcut. Burada da yine saatin işte özellikleri, görüşme, değişik stiller, nabız ölçme, adım sayma, Ses, müzik ileri geri sardı, müzik parça değiştirme, arama yapma, uygulama yükleme, bilgi information ve kameraya bağlanarak telefonumuzdaki kamerayla fotoğraf çekebiliyoruz. Buradaki butona basıp diğer tarafta da Çince olarak yazıyor arkadaşlar. Şöyle broşürleri kenara alalım. Şöyle kırmızı bir rengi. Metalik bir kırmızı arkadaşlar. Alt tarafta daha önce Sunix'in Watch 5 saatin incelemesini yapmıştık. Burada Watch Model Watch 6 yazıyor. Watch 6 Series Alüminyum Case diyor. Ceramic Case, Inox, XGPS, LTE, VR 50M, 50M, Water Resistant 50 metre demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle ürünün üzerindeki bandı çıkartalım. Evet, titreşimle birlikte açıldı. Şöyle kırmızı rengini koyalım. Diğer tarafta şöyle siyah bir renk. Evet. Şöyle metalik gri. Evet, bunun şarjı yok herhalde. Şöyle şunu ayıralım. Evet. Şöyle metalik mavi. Şöyle butonda kırmızı. Evet, bunu da açamadık. Bunda büyük ihtimal şarjı yok. Kutu üzerinde bir şarj kezi çıkıyor şu şekilde. Saatimizi koyup kapatıyoruz. Sonra USB cihazımıza takıp şimdi bakalım. Evet, şarj olmaya başladı. Şöyle TPU bir Mavi olan modelde mavi bir TPU malzemeden bir kordon, saat kordonu mevcut. Siyah olan da siyah. Kırmızı olan da kırmızı. Tabii biz ters taktık şu anda. Evet. Gümüş olanında da beyaz renk bir kordon çıkıyor arkadaşlar. Saat kordonu. Şimdi şöyle yapalım. Şu diğer şarj olmayan da şöyle bir testini yapalım. Evet. Onun da şarjı yokmuş. O nedenle açılmamış. Şimdi telefonumuza Karekod Doki uygulamayı yükleyip hep birlikte cihazın uygulaması nasıl çalışıyor hep birlikte bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar cihazımızda QR kod uygulamasını yüklüyoruz. Yükledikten sonra burada QR kodu okuttuğumuzda direkt tarayıcıda aç paylaş butonu basıyor. Tarayıcıda aç dediğimiz zaman Google Play'den indirme, App Store Apple'dan indirme veya mevcut uygulamanın sitesinden indirme. Biz Google Play'den indirmeyi tıklıyoruz. Firmware diye bir uygulama. Şu anda uygulama yükleniyor. Cihaza yetki veriyoruz. Erişim yetkisi uygulamalara. Evet.
Birkaç tane özelliğe cihazda izin vermemiz gerekiyor. Evet, şu anda device bölümüne geldik. Device eklemek için butona bastık. Şimdi ben şurada diğer bir cihazı da açmıştım. Bunu kapatayım. Şimdi tekrar arama yaptırayım. F35L Connection dedim. Evet, bağlandı diyor şu anda. Uygulamada adım sayma, uyku hesaplama, GPS'e göre koşu, yürüme bandı, kilometre, kaç kilometre hızda yürüdüğü, nabız, vücut hesaplaması ve kandaki oksijen hesaplama şeklinde gösteriyor. Bir dakika, şimdi şöyle bir. Evet, saatimizin şarjı %25 arkadaşlar. F35LE olarak gözüküyor. Yükleyebileceğimiz saat motifleri, seçenekleri mevcut. Şöyle bir tane beğendiğimiz bir şeyi, bir tane şunu mesela saati gönderelim. Send butonuna bastık. OK dedik. Evet, şimdi saatimizden gelip menülere bakalım. Ekran özellikleri. İki tane uygulama mevcutmuş. Evet. Dörtlü ve Smart Style.
Evet arkadaşlar, şimdi cihaz saati bilekliğimize taktık. Menüleri tek tek birlikte bakalım. Kişisel bilgiler bölümünde boy, kilo, ağırlık hepsini giriyoruz. Bağlantı durumu Bluetooth açık ve görünür vaziyette. Saat bölümünden saat tipi şekilleri seçebiliyoruz arkadaşlar. Şu bizim telefona gönderdiğimiz saat ekranı motifi arkadaşlar. Ana uygulama stili Smart Style. İki tane seçenek mevcut. Ses düzeyinde zil sesi ve bildirimleri ayarlayabiliyoruz. Hareket ayarlarında uyandırma kapalı. Yani şu şekilde. Hakkında bölümünde modeli, sürümü, ekran parlaklığını ayarlıyoruz. Şu anda vücuttaki ateşimi ölçtü. 36.7 ateşim.
Şöyle bir kalbi ölçelim. Kandaki oksijeni ölçüyor herhalde arkadaşlar bu bölümde. Yani 12'ye 7 bir nevi sanki tansiyon gibi. Tansiyonu ölçüyor gibi arkadaşlar. Şimdi nabızı şöyle bizim Mi Band 5 ile birlikte bir ölçelim. 73, Mi Band'da 79 olarak seçti. Ölçtü arkadaşlar. Burada menülerde telefonla kamera çekme, resim çekme butonu mevcut. Şurada bir karekod uygulamayı yükleme, cihazın uygulamasını yüklemebilmemiz için bir kare kodu mevcut. Hesap makinesi mevcut.
Şu anda rehberimizdeki kişilere ulaştı. Aramalarımıza ulaştı. Şu anda arama yap butonuna bastım ve arama yapıyor arkadaşlar.
Bir anlatamadım. Alo.
Alo, selam abi.
Buyur abi, aleykümselam.
Sunix Smart Watch 6 denemesi yapıyorum. Nasıl ses kalitemiz? Sesimiz nasıl geliyor?
Abi sesin gayet iyi geliyor şu an.
Nasılsın? İyisin inşallah, her şey yolunda.
Hamdolsun, Allah'a şükür. İyiyim abi.
Şu anda saatten konuşuyorum abi. Sağ ol.
Abi sesin süper. Yani ben şu an hiçbir şeyi ayırt edemiyorum. Yani sen sanki şu an normal telefonda konuşuyor gibi. Hatta çok net de geliyor yani.
Evet.
İyi yani.
Evet, ben de senin sesini net bir şekilde duyuyorum. Tamam abicim, sağ ol, teşekkür ederim. Kendine iyi bak, görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şu anda bir ses kalite testini de yaptık arkadaşlar. Şöyle telefonu çevirmek için de yine buradan tuşlayarak arama yapabileceğimiz bir ekran mevcut, uygulama mevcut. Oturma modu, yani ne kadar oturacağımızı, yani belli bir dakikadan sonra oturduğumuz yerden kalkması için bir uygulama mevcut. Kalkmamız için bizi uyaran bir uygulama. Uyku hesaplama. Evet, spor modları, basketbol, tenis, futbol, dağcılık, bisiklet, koşma, yürüyüş modları mevcut. Kronometre mevcut. Takvim, müzik uygulaması, alarm ve Bluetooth. Kandaki oksijen. Evet, şu uygulama kandaki oksijeni ölçüyor herhalde arkadaşlar. Evet.
Evet, WhatsApp'a gelen bir yazıyı bildirim olarak cihazımız gösterdi. En son kandaki oksijen değerimiz %98 olarak şu anda %97 verdi. Evet arkadaşlar, saatin telefondaki uygulamasında neler yapabiliyoruz? Şimdi burada alarm ekleyip saatimizin alarma göre bizi uyarmasını yapabiliyoruz. Saatimi bul seçeneği mevcut. Evet. Kalp nabızı işte 15 dakika, 30 dakika, 1 saat ve kapalı. Bu seçenekleri de ayarlıyoruz. 15 dakikada bir, 30 dakikada bir kalbimizi ölçüyor arkadaşlar. Bir yerde oturma zamanımızı ayarlayabiliyoruz. 60 dakikadan fazla oturduğumuzda bize uyarı veriyor. Böyle bir alan var. Bildirimler için uygulamaları burada istediğimiz uygulamayı aktif edip bize bildirim gelmesini sağlayabiliyoruz. Push bildirimleri açabiliyoruz. Evet. Şu anda vücut sıcaklığım 36 derece arkadaşlar. Yani şu anda ateşimi ölçebiliyor. 118'e 74, yani bu büyük ihtimal kandaki tansiyon, herhalde tansiyonu ölçüyor arkadaşlar. 12'ye 7. Kalbimizi ölçüyor, nabızı ölçüyor. Uyku hesaplaması yapıyor. Şu anda adımları sayıyor ve cihazın şarj %25 şarj göstergesi mevcut. Kişisel bilgilerimizi giriyoruz. Bu kişisel bilgileri Google'dan da çekebiliyor arkadaşlar. Evet. Sunix'in Watch 6 saatini incelemesini yaptık. Bize bu ürünü tedarik eden Telefon Aksesuarı.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Oldukça şık, kaliteli bir ürünün incelemesini yaptık. Yine yeni ürünlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri böyle yeni ürünlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Yeni videolarla buluşturmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Şurada bir hoparlör çıkışı var, bilginiz olsun. Şurada da 4 tane pin var. Şarj case'den şarj edebilmemiz için arkadaşlar. Şurada 4 tane Nabız, işte diğer değerleri ölçebilmesi için sensör mevcut arkadaşlar. Şurada CE belgesi Sunix yazıyor ve sertifikasyon bilgileri yazıyor. Yine yeni bir üründe, yeni bir videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.